Ülkemin güzel insanları, saygıdeğer emekçiler, kahraman hak işli yol arkadaşlarım. 1 Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'yle yine birlikteyiz. 1 Mayıs 134 yaşında. Ülkemizde ve dünyada yaşanan koronavirüs salgını nedeniyle siz emekçi kardeşlerimizle omuz omuza meydanlarda olmasak da Türkiye'nin bütün emekçileri, emeklileri, işsizleri, yoksulları, kadınları, erkekleri, gençleri, yaşlıları, engellileri, meslek sahipleri ve tüm dünya emekçileriyle birlikte bugün yine 1 Mayıs'ta beraberiz. Bu zor süreçte iş başında fedakarca, cesurca ve özveriyle çalışan, başta sağlık, gıda, banka, taşıma, toplu taşıma, su, enerji, güvenlik, temizlik, haberleşme, basın, petrol ile kamu ve özel bütün sektörlerdeki tüm emekçi kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Tüm emekçilerimizin 1 Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Hak İş olarak her zaman olduğu gibi bir ilke imza atarak bu sene 27 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasındaki 5 günü 1 Mayıs haftası olarak kutlayacağız. 81 ilimizde emekçi kardeşlerimizle taleplerimizi ve çözüm önerilerimizi meydanlarda haykıracağız. Dijital platformlardan, ekranlardan emekçi kardeşlerimizin taleplerini dile getireceğiz. 1 Mayıs haftamız kutlu olsun. Gelecek 1 Mayıs'larda Türkiye'nin farklı meydanlarında buluşup taleplerimizi haykırıp sizlerle kucaklaşmak dileğiyle tekrar hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun.